Sıçıyordum demiş Ahmet. Doğrudur kardeşim.
Bak evet arkadaşlar selamünaleyküm bu amına koyayım. <laughs> Eşek herif beni hep banladı.
Abi hayvan mısınız ya? 100, 120.
Zaten öyle bir şey demediğini siz de görüyorsunuz.
Sova 120.
Bakın.
İki kişi bir kişiye uğraşıyor şu an.
Orospu evladını kudurttum arkadaşlar.
Aynen öyle abi.
Bana diyordu işte 2020'de arkadaşım da şahit. Seste ekosistemi varmış, TC sistemi varmış, bayağı paneli varmış.
Hile. Can halleder ya onları.
Bizim ne olduğumuzu görüyormuş, yok falan fistan. Bu zaten fake
Can Atilla.
Bakacağız.
hesabı. Bir fake hesap açtı.
Çocuğa nazar değdirdik abi.
Beni banlayacak bak. Banlayacağım dedi. O sırada ben de banladı yani, banladı. Banlar tabii. Öyle bir korkak. Hatta bakın takip edip tekrar deniyorum.
<laughs> Yok yok. Can'a nazar değdirdik.
Bak duvara çıktı.
Ulan Can.
Operatörü çekek keşke.
Ulan Can.
Bakın.
Biri bunu alabilir mi?
Bak. Yavaş gidin.
Bak duvarda
Tamam. Bir takip edelim bir daha deneyelim.
Hem geliyor Ferit abi diyor ki sen diyor yazılımla uğraşırken ben donuma sıçıyordum abi diyor.
Evet şimdi takip ediyorum. Bakın. Bakın.
Arkasından da diyor ki abi diyor nasıl oluyor diyor IP sistemi falan diyor.
IP sistemi.
Ya ben sana şimdi neyi anlatayım oğlum? Seni ilkokul 1'e götüreyim sana 10 yıl bilgisayar mı anlatayım? İnek. A1 düzeyinde bilgisayar bilgisine sahipsin. Profesyonel adama bilgisayar anlatıyorsun.
Bakın arkadaşlar profesyonelmiş. Bir de bu diyor ki arkadaşlar size şöyle diyeyim, bu adama kanmayın. Bu adam böyle sizi kandırıyor, yok diyor yurt dışı turnuvalarında falan çıkıyoruz diyor.
Ya 107 ne ya?
Kesinlikle öyle bir şey yok. Benim arkadaşım şahit. Ben yıllarca bu orospu evladıyla takıldım. Hiç de öyle bir şey yok arkadaşlar. Kanmayın. Gidip bunun ekibine katılmayın. Zaten bakın bu ezik büzük orospu evladı 3 izlenmesi var. 2 saat 45 dakikada. Takım kuruyormuş, gold lazımmış. Bir de yani diyor ki eğer alımlara girecekseniz gençlik kollarıyla, bakın gençlik kollarıyla vs atacak mısınız Valorant'ta? Bu orospu evladı evli, çocuğu var. Gelmiş burada oyun oynuyor, 30 yaşındaymış. <laughs> Yarrağımın başı. <laughs> Ben şimdi bunu rezil edeceğim arkadaşlar. Bakın hatta takip ediyorum, kanıt geri göstereyim. Bakın. Takip ediyorum, geri takipten atıyor. Banladı bu orospu evladı. Hiçbir şey yazamıyorum. Bu böyle bir orospu evladı arkadaşlar, size bunun gerçek yüzünü göstermek için geldim. Bakın.
Kalan son oyuncu.
Ya burası
Arkadaşım da diyor götünden yorum sallıyor diye. Bakın. Hiç de öyle bir şey yok.
Kendisi kuruldu.
İyi bakın arkadaşlar.
gelsin.
Spike yerleştirildi.
Bakın. Ben bunu zaten kudurttum. Bunu daha da fazla kudurtacağım ben arkadaşlar.
Ah soloma.
Discord sunucusunda falan bir gün raid atacağım.
Şey yok oğlum.
Eksisi var lan.
Evet. Videomuz bu kadar arkadaşlar.
Bırakın ses kassın.
Kendinize iyi bakın.
Bak bu adam yok oraya gitmedi.
Allah'a emanet olun. Bunun gibi ezik büzük orospu çocuklarına da kanmayın.
Aa bak adam burada gördün mü?
Ben bunu her yerde yayacağım zaten. İfşa edeceğim. Namı değer agresif doktormuş.
Kuvvet işareti.
Bunun eski nicki. Doktor Donate arkadaşlar. Bakın 25'ten büyük.
Ben
Yaşım 25'ten büyükmüş. Gece saymazsak 18 diyor.
nasıl gireyim abi?
Bakın bakın. Vakit buldukça bazı oyunları severek oynuyormuş. PUBG Mobile ve Fortnite. Arkadaşlar bakın size şunu söyleyeyim. Az önce bu adam PUBG'ye laf attı. Hile var diye oynamıyorum diye. Şimdi burada diyor ki PUBG Mobile diyor.
Çocuğun çocuğu.
Ya sen nasıl bir yalancı orospu evladısın? Bakın bak.
Bir düşman kaldı.
Şuna bak.
İyi.
Adam C değil K yazmış oraya.
Taraf değiştiriliyor.
Bu böyle bir ezik büzük türeme amına koyayım.
İkisi de öldü.
Neyse arkadaşlar
Spike bölgesinde
A'ya girsenize.
ben size şunu göstereyim.
yarışmaca.
Neymiş?
A'ya gidin A'ya.
24.000 takipçi, 20 abonelik puanı. <laughs> <laughs> Gariban yayıncı ekipmanlarım.
Aşk gülümüz solsa bile, gözümüz yaş olsa bile, hayat geçmiş olsa bile, rüyalarda buluşur.
Bakın 1050 Ti'yi var. 3060'ı var. 1 TB hard diski var. 8 GB DDR. DDR kaç?
Bu şarkıyla
DDR3. 2 tane 16 GB.
Aa, duvara
kavuşuruz.
Herhalde 2x8 evet.
vurdum ben. Bu tarafa doğru.
Razer Viper.
Dur abi ben buradan vurayım.
Amına kodumun eşeği, şuna bakın. Arkadaşlar şuna bir bakın Allah'ını seversen.
Tamam bekliyorum, bak can
Şuna bir bakın.
Can vurduramazsan
atacağım sana.
Tak kurmuş bu orospu evladı.
vurdururlar, dikkat et ha.
Zaten bunların yaş ortalaması genelde 15, 14, 16. Ya bu yavşaklar zaten buna inanarak geliyorlar ya.
Can sana can atacağım hadi. Kimse çıkamayacak bu yayın neyse.
Erkek böyle gerçekten inansa, böyle büyük olsa, yani 18-20 yaşında olsa bu adama kanıp gelmezler.
Duman atıyorum. Dibine.
Bakın YouTube kanalı varmış, her akşam çekiliş yapıyormuş. Böyle dolandırıcı. Bakın bu da benim hesabım. Yani diyeceğim bu arkadaşlar. Bunlar YouTube, nick, DC isim,
Yat lan aşağı inek.
Ney?
Instagram, yaş, bağış, nick, PC, nick ne kanka? Amına kodumun salağı nick ne? Orospunun çocuğu, madem benim yaşım kadar sen bilgisayarla uğraşıyorsun, nick ne?
Abi 52 vurdum, ağaçta pusuyor Viper.
Discord ne? Instagram ne? Amına kodumun Instagram yazmış bir de.
Götüm gibi pusuyor yalnız. Öyle böyle değil.
Ulan yarra, sen ay yıldızında çalıştıysan zaten senin bunların daha üstünü alman gerekiyor. Amına kodumun yalancısı seni.
Bir E atsın şu, bir E atsın şu, inek bir E atsın.
Bakın şuna bir bakın arkadaşlar. Adam burada zaten demiş gariban yayıncı ekipmanlarım diye. Ya sen gariban bir orospu evladısın. Yok gelmiş bir de ses eksin gel, bir de gelmiş diyor ki arkadaşlar. Gerçek gelse abi çekmekten 3 gün dili uyuşacak. Yok böyle yok şöyle. Amına kodumu salağı, tek mermiye bakarsın zaten. Ne anlatıyorsun bana burada? Yani diyeceğim o ki arkadaşlar, bunun gibi orospu evlatlarına kanmayın. Ben de Darkfire. Buradan hepinize selam gönderiyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Biz bu mumgillerini daha çok patlatacağız. Tak kurmuş işte aptal orospu evladı, kaç yaşında? Yaşı kaç, başı kaç? 30 yaşındaymış.
Kapıyı örtebiliyorsan ört.
<laughs> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Discord sunucumuza gelerek bunların daha fazla ifşasını yayacağız biz.
Oğlum o ne lan öyle? Abi o ne lan öyle?
Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.
İçinden bir spam atacak çocuk ya.